İnsanlar hakları konusunda, insan hakları konusunda İspanyol Türkiye'deki hukuki destekleri var mı?
Puede confiar las empresas españolas en la seguridad jurídica de Turquía cuando su gobierno se niega a cumplir las resoluciones del Tribunal Europeo de Derechos Humanos que exigen la liberación del ex líder del partido oposición Selahattin Demirtaş y del filántropo Osman Kavala?
Hükümetiniz bazen Avrupa İnsan Hakları Kurulu'nun vermiş olduğu özellikle Kürt Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması ve Osman Kavala'nın bırakılması konusundaki kararlarına Türkiye göz ardı ediyor.
Y al presidente Sánchez una puntualización y una pregunta. La puntualización es lo que le preguntaba al compañero, pero
Bunları dikkate almıyor.
Evet, bana da bir soru vardı galiba. Türkiye bir hukuk devletidir. Bu hukuk devletinin içerisinde biliyorsunuz kararları yargı verir ve bu verdiğiniz isimlerle ilgili olarak da hukuk devletindeki yargımız kararını vermiş ve bu kararlar çerçevesinde bu örneğin bir tanesi bu isimlerden, yani 100 kişiyi aşkın gencin ölümüne neden olmuş. Aynı şekilde birçok terör estirmek suretiyle ülkemizin Güneydoğu bölgesinde maalesef ölümlere neden olmuşlar. Şu anda tabii sizlerin bu soruları sorması bizi düşündürüyor. Hele hele bir basın mensubunun kalkıp da bu teröristleri böyle savunmuş olması bizi ciddi manada üzmektedir. Başını sallama. Ben sallamıyorum. Bak ben dimdik çalışmama devam ediyorum. Ve her zaman için bu Osman Kavala olur, bu Selahattin Demirtaş olur, kim olursa olsun. Yasalar ne diyorsa yasaların dediğini biz yerine getiririz. Hukuk neyi emrediyorsa hukukun emrettiğini bizler yerine getiririz. Ve yapılan iş budur. Ve siz tabii Türkiye'de yaşamıyorsunuz herhalde. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Ve bu ciddi manada bölgedeki huzurun temini için attığımız adımlardır. Ve bundan sonra da böyle yürüyecektir.